Peygamber Efendimizin ticaret ahlakı. Hazreti Peygamber ve iflas etmiş adam. Bir gün Peygamber Efendimiz arkadaşlarıyla sohbet ediyordu. "Söyleyin bakalım, müflis kimdir?" diye sordu. Allah'ın elçisi anlatmak istediği bir olaya arkadaşlarının dikkatini çekmek için böyle yapardı. Parası pulu olmayana müflis denir dediler. Bu tarif bir açıdan doğruydu ama ahiretteki iflası kapsamıyordu. Peygamber Efendimiz müflisin kim olduğunu şöyle açıkladı. Bir Müslüman kıyamet günü Allah'ın huzuruna çıkar. Kıldığı namaz, tuttuğu oruç, verdiği zekatlarla pek çok sevap kazanmıştır. Ama kimine sövüp hakaret etmiş, kimine iftira atmıştır. Onun malını yemiş, bunun kanını dökmüş, şunun canını yakmıştır. Hesap görülmeye başlanınca yaptığı ibadetlerinin sevabı hakaret ettiği, iftira attığı, canını yaktığı kimselere dağıtılmış, daha üzerindeki kul hakları bitmeden sevapları tükenivermiştir. Başkalarına verecek sevabı kalmadığı için haklarını yediği kimselerin günahı sırtına vurulmuş ve cehennemin yolunu tutmuştur. İşte asıl müflis bu kimsedir. Peygamber Efendimiz şöyle buyurdu. Eski ümmetlerden biri kıyamet gününde hesaba çekildi. Amel defterinde hayır namına bir şey bulunamadı. Ancak bir tek şeyine rastlandı. O kişi servet ve mal sahibiydi. Halkla görüşür ve adamlarına eli darda olanı atlayın derdi. Bunun üzerine Allah, bu ikramı yapmaya biz ondan daha layığız. Onun günahlarını atlayın buyurdu ve adamı affetti.